Evet, bugün de döneceksin diye söz ver diyoruz. Yüksek sadakat diyoruz. Hemen introdan başlasın. Intro bir dönüş. Ben oktavına çektim. Siz de isterseniz öyle çalabilirsiniz. Şimdi hemen oktavı gö- şeyi göstereyim. Intro'nun göstereyim. üç, dört, S, S tekrar bir buçuk S var. S, Do. Intro bu. İstersen aynı notaları oktava çekersiniz. Bir ara geçiş koydum ben orada. Evet. Bizim mesul olduğumuz yer burası. Şimdi şarkının da üstüne eşlik edelim ve şarkıyı bitirelim dostlar. bir iki bir iki gidiyor, hadi bakalım biz. Şimdi şuna bakalım. iki
Güneşin ufka değdiği yer, oraya git ama yine gel, döneceksin diye söz.
iki sol iki sol iki bemol iki üç dört la yedi iki üç bir daha iki iki
Böylesi hepsinden güzel.
iki sol do sol
Git özlet kendini yine gel, döneceksin diye söz.
iki üç dört iki üç re minör iki la yedi sol la yedi re minör
Dinle uzaktan çalan şarkıyı cazdan yaptık seninle biz.
sol iki do iki re iki aynısı
Yangını yeni baştan dinle uzaktan, küllerin arasından bazen her şey biter.
sol iki bir daha re mi
Yine başla yeni baştan, bana oğlum ellerini ver.
fa iki sol
Gideceksin ama yine gel, döneceksin diye söz.
sol sol üç dört. Evet, buradan da intro dönüyoruz dostlar ve şarkı bitiyor. Görüşmek üzere, hoşça kalın.